Efendim merhabalar. Evime, odama hoş geldiniz. Jack London'la Harf Devrimi arasında bir ilgi yok görünür. Ne alaka denir. Ünlü bir Amerikalı yazar 1916 yılında dünyanın öbür ucunda Amerika'da vefat etmiş. 1928 yılında Türkiye'de Atatürk önderliğinde bir harf devrimi yapılmış. Ne ilgi var? Bir ilgi var. Hayli ilgi var. İşte ben bu videoda Jack London'ın 1935 yılında yayınlanan ilk Vahşetin Çağrısı eserinin ilk Türkçe çevirisinden bir paragraf okuyarak bu ilgiyi göstermeye çalışacağım. Evet, kitap bu. İnkılap Kitabevi tarafından yayınlanmış. İstanbul Selamet Matbaası'nda basılmış. 1935 yılında piyasaya sunulmuş. İptidailiğe doğru. Eğer Bık gazete okuyabilseydi, Puget Körfezi'nden San Diego'ya kadar kendisi gibi gücü kuvveti yerinde, uzun tüylü, tombul, güzel, deniz kıyısında doğmuş ne kadar asil köpek varsa, hepsi için bir felaket kazanının kaynadığını anlamış olurdu. Çünkü Şimali Kutb'un karanlık köşelerini araştırmaya çıkan adamlar bir sarı maden bulmuşlardı. Evet. Birkaç cümle okudum. Ama bu birkaç cümlede bile 1935 yılından içinde bulunduğumuz 2022 yılına kadar olan dilin evrimi çok net bir şekilde belli oluyor. Mesela Vahşetin çağrışı. Biz artık buna çağırış demiyoruz, çağrı diyoruz. İptidailiğe doğru. Burada B ve T harfi yan yana gelmiş. İptidai okurken çok sıkıntı oluyor. Şimdi artık iptidai deniyor ona. Fakat iptidai kelimesini artık kullanmıyoruz. İlkel diyoruz. Niye? Çünkü 1935 yılında bu kitabın çıktığı yılda Türk Dil Kurumu böyle cep kılavuzları yayınlamış. Osmanlıcadan Türkçe'ye, Türkçeden Osmanlı'ya cep kılavuzları. İptidai lafına bakıyoruz. İptidai lafının artık bir karşılığı var. İlkel ve biz şu anda o lafı kullanıyoruz. Çağrı lafı da öyle. Bu demek ki bu çevirmen çağrı lafı var mesela bakın. Çağrı. Çağrış demiyor. Çağrı diyor. Çağrı. Bık diyor. <laughs> Köpeğin adı Bık olarak geçmiş. Şimdi köpeğin adı İngilizce B-U-C-K. Bak. Okunuşu bak. Yanlış okuma yapmış. O zamanlar yabancı kelimeler okunduğu gibi yazılırmış. Evet, burada küçük bir imla hatası var. Puget Körfezi'nden K harfinin büyük olması lazım. Evet, İ'den sonra bir kesme işareti olması lazım. Bu bir hata. Onun dışında böyle doğru düzgün bir imla hatası yok. Fena değil yani. İyi gitmiş. İmla gayet güzel. Birkaç yıl içerisinde oturmuş demek ki. Yani 1928-1935. Yani 6-7 yıl içerisinde demek ki imla konusunda hayli bir gelişme kaydedilmiş ki imlada problem yok.
Araştırma. Evet, mesela araştırma diyor. Bu araştırma, yapma, etme, bu kullanım tabii 1960'lara kadar bir şekilde devam etti. Daha sonra yapmaya, etmeye dedik, araştırmaya. Eğer günümüzde olsa araştırmaya denecek. Mesela Şimali Kutbu diyor. Evet, artık yine burada görüldüğü gibi Osmanlıcadan Türkçe'ye o 1935 yılında vermiş onun karşılığını. Şimal, kuzey. Demek ki burada ne görüyoruz? Bu kitabın çevrildiği tarihten bu yana geçen 90 yıllık süreç içerisinde hem Türk Dil Kurumu'nun çalışmalarıyla 1932 yılında Atatürk'ün kurduğu ve çok önem verdiği Türk Dil Kurumu'nun çalışmaları ile ama aynı zamanda alfabenin de pratik ve güzel bir alfabe olması sayesinde dil kendini toparlamış, evrimleşmiş, gelişmiş, bugünlere kadar gelmiş ve yazım tabii ki giderek oturuyor. Dilde devrim olmaz diye düşünenlerdenim ben. Dilde evrim olur. Çünkü dil 10 yıllar içerisinde, yüzyıllar içerisinde yavaş yavaş küçük küçük gelişmelerle evrimleşir ve değişir. Ya da bazı kelimeler eklenir, bazı kelimeler düşer, yeni söylenme biçimleri gelir gider, eskileri gider falan. Dil böyle bir süreçte gelişir. Bizde de böyle olmuş. İşte 1935 yılındaki bu cep kılavuzları Osmanlıcadan Türkçe'ye geçişi çok kolaylaştırmış. Yani zaten halkın arasında kullanılan Türkçe karşılıkları yazı diline de geçirilmiş bu şeylerden sonra, bu tür çabalardan sonra. Zaten en büyük amacı buydu. Konuşma diliyle yazı dilini birbirine yakınlaştırmak ve dolayısıyla Türkçeyi konuşan insanların yazılan şeyleri, kitapları, gazeteleri falan rahat okumasını ve anlamasını sağlamak. Tabii bir de kolay öğrenmek. Arap alfabesini öğrenmek çok zordu ve tabii Arap alfabesi ile Türkçe dili arasında bir takım uyuşmazlıklar, yani harf ses uyuşmazlıkları vardı. Dolayısıyla dil evrildi ama harf devrimi devrimdir. Devrimdir. Neden devrimdir? Çünkü evet, bu konuda talepler var. Çeşitli aydınlar, Osmanlı aydınları 1800'lerin ortalarından beri işte bu alfabenin değiştirilmesi konusunda şey yapıyorlar. Çünkü işte öğrencilere öğretmek çok zor. Halk bunları öğrenip de kendilerinin yazdığı şeyleri okuyamıyor. Dolayısıyla o dilin Latin harfleri temelli yeni bir alfabe bulunması, yapılması konusunda çalışmalar yani fikirler var ama bu fikirler ancak Cumhuriyet sonrasında Atatürk'ün bu işe el atmasıyla gerçekleştiriliyor ve bir alfabe komisyonu kuruluyor.
Bu alfabe komisyonu Haziran 1928 yılında işe başlıyor. Ağustos ayında alfabeyi oluşturuyor. Atatürk'e getiriyorlar. Diyorlar ki işte biz bu alfabeyi yaptık. Bu şeyi, alfabe değişimini işte birkaç yıl, 5 ila 10 yıl içerisinde tamamlarız. Atatürk diyor ki öyle şey olmaz diyor. Ya 3 ay içerisinde olur ya da olmaz. Şimdi yani <laughs> evet, Atatürk'ün yani böyle hayli devrimci tavırları vardır. Bu da onlardan birisi belli ki. Ondan sonra bu doğrultuda harekete geçiyorlar. Atatürk'ün kendisi de bu işe bütün varlığıyla katılıyor. İşte yurt gezisine çıkıyor. Çeşitli yerlerde halka alfabeyi tanıtıyor. Halk da Atatürk'ün önderliğine büyük bir güven duyduğu için yıkık bir imparatorluktan modern, yepyeni bir devlet kuruluşuna doğru kendilerine öncülük eden bu öndere güven duydukları için onun getirdiği bu yeniliği canı gönülden kabul ediyorlar. Yani etmeyenler de oluyor. Sonuçta Kasım ayında 1 Kasım günü yasa çıkıyor mecliste ve bu harfler kabul ediliyor. Ondan sonra da işte Ocak ayından itibaren, yani 29 Ocak ayından itibaren artık devlet iletişiminde zorunlu hale geliyor. Gazeteler, dergiler, kitaplar yeni alfabeyle çıkıyor falan. Halka da bir miktar süre veriliyor. Yani işte 6-7 ay kadar, öyle çok uzun da bir süre değil aslında. <laughs> Yani bir süre veriliyor ki yani devlette işi olanlar hani artık yeni alfabeyle yapacaklar bu süre sonunda. Bu arada da halk okulları kuruluyor ya da millet mektepleri kuruluyor. Ve işte birkaç yıl içerisinde hani yaklaşık 10 milyon, 10-12 milyonluk ülkenin %20'si, 25'i okuma yazmayı öğreniyor bu şekilde. Yani, evet, insanlar buna katılıyorlar. Katılıyorlar. Ve kısa süre içerisinde artık alfabe değişmiş oluyor. Bu bir devrimdir. İşin güzel tarafı, öyle de güzel bir alfabe yapılmış ki. Çok pratik, çok kolay, çok kullanıcı dostu. Hani kullanıcı dediğimiz burada okur yazar, çok okur yazar dostu. Bana göre dünyanın en güzel alfabesi. Şimdi <laughs> bu konu ben böyle deyince abarttığımı söyleyenler olacaktır. Hadi dünyanın en güzel alfabelerinden biri diyelim. Ama mesela Avrupa alfabeleri, Avrupa ülkelerinin işte İngiltere, Fransa, İtalya gibi ülkelerin kullandığı alfabeyle karşılaştırarak bu konuda belli bir ölçüt, bir kafamızda fikir oluşturabiliriz. Türkiye, Türk alfabesi de Latin harfleri temelli, Avrupa alfabeleri de Latin harfleri temelli. Dolayısıyla aynı temelden kalkarak nasıl bir şey yapmışlar? Dillerindeki sesleri o harflere nasıl dökmüşler? Harf ses bağlantısını nasıl kurmuşlar? Bu konuda bir karşılaştırma yapacağım şimdi sizlere. 1.
Konuşurken biz ses çıkartırız. Önemli olan sestir. Harfler, alfabe o sesin yazıya dökülmüş halidir ve o sesi ifade eden işaretlerdir. Bu işaretlerle o ses arasında bir uyum sağlamak gerekir. İşte bizim alfabe bir kere her şeyden önce bunu çok güzel sağlamış bir alfabedir. Konuşurken çıkarttığımız her sesin bir harf karşılığı vardır alfabede. Alfabede harfi olmayan bir ses çıkartamayız. Çıkartmıyoruz konuşurken. Böyle bir kere harika bir şey var. Şimdi mesela bakıyoruz Latin harfleri temelli diğer ileri ülkelere, hani gelişmiş ülkelere, hani muasır medeniyet, çağdaş uygarlık tanımı içerisine giren ülkelere, İngiltere, Fransa, İtalya, İspanya falan. Mesela İngilizlerde Ş sesi vardır. Shame der, she der. Ama Ş harfi yoktur alfabede. Ne yapıyorlar peki? S ve H harflerini yan yana getirip Ç sesini çıkartıyorlar. Constitution, conviction, T-on. O da Ş sesi çıkartır. Yani bir ses için farklı farklı formüller geliştirmek zorunda kalmışlar. Niye? Çünkü o sesin alfabede karşılığı yok. Ç sesi. Evet, Ç sesi çıkarıyorlar onlar. Konuşurken Ç lafı sesi çıkartıyorlar. Ama alfabelerinde Ç sesi yok, Ç harfi yok. Ne yapıyorlar? C ile H'yi yan yana getiriyorlar. Ç, church mesela. Kilise demek. Much, çok demek. Burada bu Ç'yi bu şekilde hallediyorlar. Almanca mesela. <laughs> Ünlü filozofları vardır. Friedrich Nietzsche. Hadi o Nietzsche'yi bir yazmaya kalkışın bakalım. <laughs> Ben yani 1000 sayfalık neredeyse Nietzsche biyografisi yayınladım İş Kültür'de çalışırken editör olarak. Ama hala Nietzsche yazarken bakarım yani. Çünkü öyle zor ki Nietzsche C H falan gibi böyle. Niye? Çünkü o ses yok alfabede. O sesi çıkaran, o sese karşılık gelen işaret yok alfabede. Şimdi ikinci olarak söyleyeceğim şey şu. Bizim alfabedeki her harf konuşurken çıkarttığımız bir sese karşılık gelir. A, B, C, Ç, T, D, Ü, P, Ş, Ç. Tek bir istisnası var bunun, yumuşak G. Yumuşak G'nin kendi sesi yok. R, R gibi bir ses. Ama onu biz şey yapmayız yani. Yumuşak G sadece başka harflerin yanındayken bir anlamı olur. A deriz mesela. İ de deriz. Bu harfi alfabeden çıkartalım diyenler de oluyor ama ben bu yumuşak G'yi sıfır rakamına benzetirim. Şimdi nasıl ki birin soluna bir sıfır koyarsanız hiçbir şey ifade etmez. Ama birin sağına bir sıfır koyarsanız 10 demektir o.
İşte yumuşak G böyle kendi başına bir işlevi olmayan ama kelime içerisinde bir işlevi olan bir harf bence. Onu şöyle yapıyoruz, onun söylediğini. A diyoruz mesela. A harfini uzatıyoruz. A demiyoruz, A diyoruz. İ de derken İ de demiyoruz, İ de. İ harfini uzatıyoruz. Şimdi bizim alfabenin en güzel özelliklerinden bir tanesi de şu. Her harf tek başına ya da başka harflerin yanında iken hep aynı sesi çıkarır. Seste değişme olmaz. A sesi her yerde A sesidir. N'nin yanına koyun, L'nin yanına koyun, K'nın yanına koyun. L sesi her yerde L sesidir. T'nin yanına koyun, oraya buraya koyun. Ama mesela diğer işte karşılaştırdığımız ülke alfabelerinde maalesef böyle değil. Örneğin Sevilla. Şimdi Sevilla diyoruz ama şimdi orada iki L yan yana gelince Sevilla olmuyor. Sevilla oluyor. Sevilla. Peki. Sevilla. Ama biz yine kendi alfabemizin kolaylıklarından devam edelim. Sevilla diyoruz. Sevilla'ya gittik. Şimdi otelin hafızamda kayıtlı adresi. Calle Agua. Tamam. Gittik işte o bölgeye gittik. Calle Agua'yı arıyoruz. Oralarda bir yerde olmalı. Ya bütün dükkancılara sorduk. Hepsi de yardım etmeye çok istekli. Calle Agua, Calle Agua soruyor, söylüyorum. Calle Agua'nın bir böyle. Aa bir baktım. İleride tabela var. Gittim baktım. Calle Agua işte dedim, Calle Agua yazıyor. Aa, Kayagua. Hadi buyur bakalım. Şimdi düşünsenize. Calle Agua yazıyor. Kayagua okunuyormuş meğerse. Niye? Çünkü baştaki C K oluyormuş yani kelimenin başına gelirse. Sonra iki L yan yana gelirse Y oluyor ya. Ondan sonra K oluyor. Bir de tabii iki kelime yan yana okunurken o iki ses, biri sesli harfle bitiyor, ünlü harfle, ünlü harfle başlıyor öteki. Onlar birleşiyor, Kayagua diye bir şey çıkıyor. Hadi işte bizde böyle bir şey olmaz. Bizde işte bilmem ne caddesi, 11. sokak, işte ne bileyim Sarıgül sokak, <laughs> işte Bağdat Caddesi, İstiklal Caddesi, her yer hep aynıdır. Hiç değişik şey olmaz. Yani şey İspanya'da da, İtalya'da da var. Üstelik düşünün yani İtalyanlar Latinlerin devamı. Yani kendi atalarından kalma alfabeyi kullanıyorlar. Yine orada bile yine tek daha öteki ülkelere göre daha az, öteki dillere göre daha az olmasına rağmen orada bile böyle harf değişiklikleri falan oluyor. Mesela Cicciolina ya da Cicero, ünlü onların hatipleri. Cicero, C ile yazıyor bunlar. Cicero okunuyor.
Canal Grande. Canal Grande.
C ile yazılıyor, K okunuyor. Hem de kelimenin başında. Şimdi tabii bunlar alfabenin kullanımını kısmen zorlaştıran şey. Bunları öğrenmek lazım yani. Bizdeki gibi böyle hani bir kere öğrenirsen ondan sonra yürür gider değil. Bunların hepsini ayrı ayrı öğrenmek lazım. Evet, bizim alfabenin en güzel özelliklerinden bir tanesi de yazıldığı gibi okunması ve okunduğu gibi yazılması. Bunun tabii istisnaları var. En başta da yine o meşhur yumuşak G harfi. Bir kelime örnek vereceğim. Ağabey. Mesela ağabey yazarız ama ağabey diye okumayız. Abi diye okuruz. Ama artık o abi diye, yani ABI olarak kullanılma da başlandı. Hatta TDK internet sözlüğünde hem ağabey vardır hem abi vardır. Abi lafını AB'ye gönderme yapar. Yani doğrusu odur ama hani bu da yaygın olarak kullanılıyor anlamında. Yakında abisi olarak falan da geçecektir ki ben de çevirilerimde bazen o abisi olarak kullanırım. Ağabeyi olarak değil, abisi olarak kullanırım. Okan'ın abisi. Alpan'ın abisi. Evet. Bu özelliğe bir ikinci istisna daha var. Artık o yani o da halk ağzı. Yani Karadenizli konuşur. Ula uşağım ne ediyorsun? Ula ben ha şuradan geldim, ha şuraya gittim. Tekirdağlılar hala öyle midir bilmiyorum ama yani hastaneye hastane der adam. H gider. Ama ayvaya da hayva der. Başa H gelir. <laughs> Zaten bu H harfinde de böyle bir şey. Mesela Cumhur diye bir arkadaşınız varsa ona Cumhur demezsiniz. Cumhur dersiniz. Yani böyle H hızlı geçer falan. Yani böyle işte ufak tefek konuşma şeyleri var. Halk ağzı ve konuşurken bir takım dil pratiklikleri yüzünden de yazıldığı gibi okunma, okunduğu gibi yazılma kuralı esner. Ama bu kuralı dışlamaz bu. Sadece biraz esneklik verir. Şimdi ben tabii bir dil uzmanı değilim, dilci değilim. Bu konularda çalışmış, akademik çalışma yapmış birisi değilim. Bu konuyu bu insanlar bilir, linguistler bilir, dilciler bilir. Türk Dil Kurumu bu konuda çok büyük çalışmalar yapıyor ve diğer başka üniversitelerde çalışmalar yapılıyor. Türkçe öğretmenleri benden çok daha iyi bilir. İmlayı, yazımı, sözleri. Fakat ben ne zaman çevirimin başına oturduysam bu alfabenin ve bu dilin, yani bu güzel alfabenin, bu pratik alfabenin ve bu ifade gücü çok yüksek olan bu zengin Türkçe dilinin avantajlarını çok yaşarım. Bakmayın siz böyle işte Türkçenin kelime hazinesi az, yok işte İngilizlerin şu kadar var da Türk'ün 20-30'dan fazla, 1000'den fazla değil, 50 binden fazla değil falan. Yok öyle bir şey. 120 bin, 150 bin rakamları telaffuz ediliyor Türkçenin kelimeden sözcük dağarcığı için. Doğrudur da. Çok zengin bir dil, ifade gücü çok yüksek bir dil ve bu kadar pratik bir alfabeyle çok güzel bir araya geliyor ve çok güzel cümleler üretebiliyoruz. İşte Jack London'ın o güzel cümlelerini, Çok bu dille ve bu alfabeyle, bu harflerle çok güzel Türkçe cümlelere dönüştürebiliyoruz, Türkçe ifadelere dönüştürebiliyoruz. Jack London'la harf devrimi arasında böyle bir ilişki var. Atatürk bu cumhuriyeti kurarken halkını çağdaş uygarlık düzeyine çıkartmak hedefiyle yola çıkmıştı. Yani bu alfabe konusunda çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmış ve hatta onları geçmiş. Burada görüyoruz. <laughs> Çünkü mesela o çağdaş uygarlık tanımına giren ülkelerin alfabelerinden daha iyi bir alfabemiz var. Bu konuda emeği geçen herkesi, başta Atatürk olmak üzere, Dil Komisyonu'nda, Dil Encümeni'nde, Alfabe Komisyonu'nda, TDK'da çalışan herkesi, bütün o uzmanları saygıyla analım, minnetle analım. Çünkü bize çok güzel bir zemin bıraktılar. Biz atalarımızdan böyle güzel bir zemin aldık. Bizden sonraki kuşaklara sorunları mümkün olduğunca çözerek bu dili bırakmak bizim boynumuzun borcudur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.